Esme diziye veda ediyor? Geçtiğimiz bölümde Esme'nin İhsan tarafından kaçırılması Devran'ı adeta çıldırttı. İhsan'ın İskender ve Devran'a yaptığı ters köşe ile Devran Esme'yi bulmaya gittiği yerde İmre'yi buldu. Peki Esme nasıl kurtulacak? Yeni bölümde izleyicileri ne gibi sürprizler bekliyor? Bu soruların cevaplarını ve yeni bölümde yaşanması muhtemel olayları bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Geçtiğimiz bölümde Cesur Esme'nin kendisiyle görüşmemesinden dolayı Devran'ın ölmesini istedi ve yaptığı zeki bir plan ile İhsan'ın Devran'a saldırmasını sağladı. İhsan geçtiğimiz bölümde Cesur'un uyguladığı zeki plan sonucunda Devran'ın ve İskender'in canını yakmak için Esme ve İmre'yi kaçırdı. Ablasının ve sevdiği kadının kaçırılması Cesur'un planlarında yoktu ve işler Cesur için ters gitti. Cesur İhsan'ın bu hamlesinden sonra büyük bir ihtimalle İhsan'a karşı öfkelenecek ve İhsan'dan intikam almak isteyecek. Devran ve İskender için aslında her şey bitmişti ve birbirlerinden uzak yeniden eski hayatlarına kaldıkları yerden devam edecekken İhsan'ın bu hamlesi İskender ve Devran'ın savaşa yeniden dahil olmasını sağladı. İhsan yaptığı ters köşe plan ile Devran'ı İmre'ye, İskender'i Esme'ye gönderdi. Devran Esme'yi kurtarmak için gittiği yerde İmre'yi buldu ve yeni bölümde İmre Devran sayesinde kıl payı hayatta kalmış olacak. İskender ise İmre'yi kurtarmak için gittiği yerde kimseyi bulamadı. Peki Esme ölecek mi? Öncelikle Esme'nin ölmesi ve diziden çıkması gibi bir durum söz konusu değil. İskender İmre için gittiği yerde ilk başta Esme'yi bulamadı. Ancak yeni bölümde sahnenin devamında Esme'yi bulabilir. Ya da eğer sürpriz bir senaryo yaşanırsa Cesur İhsan'ın bu hamlesini öğrenip Esme'yi kurtarmaya gidebilir ve Esme'yi kurtarabilir. Böylece Cesur Esme'nin kendisine karşı olan sert tavırlarını yıkıp Esme'nin güvenini kazanabilir. Durumlar ne olursa olsun Esme ölmeyecek ve diziden çıkmayacak. İhsan'ın planladığı ters kurtarma işlemi gerçekleşirse ve Devran İmre'yi, İskender ise Esme'yi kurtardıktan sonra Devran ile İskender yeniden birlik olup İhsan'ı bitirmek için beraber hareket edecekler. Devran yaşadığı bu şok olaydan sonra ve Esme'yi kaybetme korkusuyla yüz yüze geldiği için Devran artık çok daha acımasız ve intikam dolu biri olacak. Geçtiğimiz bölümde hakim vuruldu ve bu sefer gerçekten öldü. İlkinde kurtulmayı başarmıştı ancak bu sefer öldü ve diziye hakim karakteri veda etmiş oldu. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.